Ne yazık ki her geçen gün saray iktidarın kamu kurumları yönetirken gerçekleşen yolsuzlukları ve israflarla karşı karşıya kalıyoruz. Memura, emekliye, asgari ücretliye artış yaparken kılı kırk yaran iktidar iş kendi bürokratına veya yandaşına gelince har vurup harman savurmaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta yayınlanan Sayıştay raporlarında ortaya çıkan bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. TRT 2012 yılında kendisine bağlı bir iştirak kuruyor. TRT ve karasal yayın statüsüne sahip yayıncı kuruluşlar tarafından bir şirket kuruluyor. Bu şirketin adı Anten AŞ. Amacı ise televizyonların ve radyoların yapacakları yayınları tek bir verici tesis üzerinden ortak kurulan veri kanalı ile sağlamak. Peki ne oluyor? Sayıştay raporuna göre şirket kuruluşundan bu yana geçen 12 sene içerisinde aktif bir faaliyet içine giremediği, hatta kuruluş amacıyla ilgili tek bir işlem dahi yapmadığı, hiçbir işe imza atmadığı görülüyor. Bu şirketin yönetim kurulu üyeleri var. Bu şirketin mali tabloları var. Bu şirketin kuruluş sermayesinin karşılayamayacağı kadar borcu da var. Sayıştay şirketi kapatın diyor. Ancak birileri inatla bu şirketi açık tutuyor. Şimdi bu israf değil de nedir? Bu yandaş bürokratlar ikinci, üçüncü, beşinci maaş için kaynak yaratmak değil midir? Emekliye vereceği 3 kuruş zam için TÜİK rakamlarını eğip büken, buralardaki israfı görmemezlikten gelen iktidar vatandaşa 3 lira vereceği zaman her türlü yanlışı yapmaya devam ediyor. Biz de diyoruz ki muhakkak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları bu iktidardan hesap soracaktır.